Tamam, hadi geç. Evet. Çıkmıyoruz. Çıkmıyoruz içinden. Bak kızlar çıkmıyoruz. 4, 5, 2, 3, 4.
Bir varmış, bir yokmuş. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Çok çok uzun yıllar önce Yeditepe şehir İstanbul'da Ahmet adında aklı cin, fikri pir, elleri hüner bir çocuk yaşarmış. Ahmet hayvanları, özellikle de kuşları çok severmiş. Kuşları besler, izler, onları taklit eder, onlar gibi özgürce uçabilmeyi, rüzgarı hissedebilmeyi, bulutlara dokunabilmeyi düşlermiş. Gel zaman git zaman Ahmet büyümüş. Becerikli, akıllı, usta, yiğit bir delikanlı olmuş. Kuşlara olan ilgisini, sevgisini ve uçma tutkusunu yüreğinden hiç eksik etmemiş. Hatta her gittiği yerde bir gün ben de kuşlar gibi uçabileceğim diye bahsedermiş. İnsanlar ona gülüp geçermiş. Olur mu öyle şey? İnsan hiç uçar mıymış derlermiş. Fakat Ahmet onlara kulak asmaz ve hayalinden hiç vazgeçmezmiş. Hayalini gerçekleştirebilmek için her yolu denemiş. Bir gün yine kuşlara yem veriyor, onların kuş evlerinden yem yiyip havalanarak uçmasını, havada taklalar atmasını izliyormuş. Birden aklına bir fikir gelmiş. Yaşasın, buldum, buldum diye heyecanla bağırmış. Günlerce, gecelerce çalışmış, çabalamış. Birçok kez başarısız olmuş ama yılmamış, tekrar tekrar denemiş. Sonunda bir insanı taşıyabilecek büyüklükte devasa, kocaman kanatlardan oluşan bir makine icat etmiş.
Öğretmenim gerçekten bir şey gerçekmiş mi?
Evet, gerçekten kocaman, devasa kanatlardan oluşan bir makine icat etmiş. Ve bu makinayı takıp Galata Kulesi'nin tepesine çıkmış. Galata Kulesi'nin tepesinden kendini aşağıya bırakmış. O kadar yere yaklaşmış ki neredeyse yere çakılacakmış. Aşağıdaki insanlar nefeslerini tutmuş korkuyla ona bakıyorlarmış. Ahmet kanatlarını bir kere çırpmış, iki kere çırpmış, üç kere çırpmış. Sonunda yükselerek Boğaz Köprüsü'nün üstünden uçmaya başlamış.
Aşağıda nefesini tutup korkuyla bekleyen insanlar nefeslerini salmışlar ve Hezarfen, Hezarfen diye bağırarak alkışlamaya başlamışlar. Ahmet kuşlara olan ilgisi, sevgisi ve uçmaya olan tutkusu sayesinde Hezarfen olmuş. Ve Boğaz Köprüsü'nün üstünde kuşların arasında uçmaya devam etmiş. Şimdi size bir sürprizim var.
Ne?
Hazır mıyız?
Evet.
Pekala. Bakalım sandığın içinde ne var? Aa, sandığın anahtarını bulamadım. Bekliyorsunuz. Ceren öğretmene sorup geliyorum. Kimse yerinden kalkmasın.
Balta balta vur vur, odunları kır kır, doldur doldur küfeye.
Ceren öğretmenim.
Efendim Yağmur öğretmenim?
Ceren öğretmenim, sandığın anahtarını bulamıyorum. Buralarda bir yerde düşürmüş olmalıyım. Sen gördün mü?
Yok öğretmenim, görmedim hiç.
Tam o zaman birlikte arayalım mı?
Tamam, arayalım hadi.
Biz şakaya kalkmayız.
Yukarı çıkayım.
Şaka. Anahtar nerede?
Evet çocuklar, bugün size mangal oyununu anlatacağım. Oyunumuzda 6-6 olmak üzere 6 tane yani 12 tane toplam çukurlarımız var. Bir de 2 tane olmak üzere kocaman evlerimiz var. Şimdi ben sizden 3'e kadar saydığımda aynı anda mangalayı açmamızı isteyeceğim. 1, 2, 3, açalım.
Öğretmenim, bu anahtarı masada buldum. Sizin mi?
Hayır Emirzayetciğim, bu anahtar bana ait değil. Ama bu anahtarın sahibini bulabiliriz. Neşeli müzisyenlerde Gülizar öğretmen var. Bu anahtarı ona sorabilir misin? Al bakalım.
O şey yeni. Söylesene. Sen falan bak şurada ya, bak şurada. Hayır. Öğretmenim arkadan olabilir. Ufacık tefecik bir şey. Nerede ya?
Ceren öğretmenim, anahtarı burada bulamayacağız herhalde. Okulda unuttuk galiba.
Bence de toparlanıp gidelim.
Üstünde beyazlık olan.
Hadi çocuklar artık okula dönelim. Okula bakalım, anahtar belki oradadır.
Neredesin kara hindiba? Dönerken hangi şeye gideceğim? Ben dedim.
Neredeymiş peki duvardaki resim? Hangi şehirde, nerede?
Burada.
Bursa'da değil mi? Biz nerede oturuyoruz? Nerede buluyoruz?
Burada.
Bursa'da. Peki onun rengi ne? Biliyor musunuz rengini?
Yeşil, sarı.
Yeşil, sarı. Peki acaba adı nedir? Adını biliyor musunuz?
Cami.
Ne cami peki? İsmi ne?
Yeşil cami.
Aferin size, Yeşil Cami. Şimdi o Yeşil Cami'yi bir resmedelim bakalım. Herkes alsın yeşil boyasını.
Öğretmenim önce ben boyayayım.
Evet, önce bir Yeşil Cami bir resmedelim bakalım.
Ececiğim, sen hiç Yeşil Türbe'yi duydun mu?
Duydum.
Orası neresi?
Cami.
Cami. Peki kum havuzumuzda Yeşil Türbe'yi çizmek ister misin?
Tabii ki.
Hadi başlayalım mı? Dümdüz bir çizgi çizelim. Duvarlarını yapalım önce. Evet, yanına bir tane daha dümdüz bir çizgi çizelim. Tepesi yuvarlak bir kubbesi var. Onu da yapalım. Aferin. Ardından kapısını yapalım. Türbeye girdiğimiz kapıyı. Ve pencerelerini yapalım. Ece, çok güzel yaptın Yeşil Türbe'yi. Sağ tarafa bir imza atmak ister misin?
Tabii ki.
Evet çocuklar, sandığın içinde ne olduğunu hala merak ediyor musunuz? Anahtarımızı kaybetmiştik ama Ece arkadaşımız anahtarımızı kum havuzunda bulmuş ve bize getirdi. Şimdi sandığı açıp içinde ne olduğuna bakalım mı? Hazır mıyız? Geri çekelim, geri çekelim, geri çekelim.
Bunun ne olduğunu biliyor musunuz çocuklar? Bu çok eski, onarılmış bir kuş evi. Atalarımız hayvanları seven, onlara değer veren insanlar oldukları için bu ve bunun gibi birçok kuş evini kuşların beslenmesi, korunması ve barınması için yapmışlar. Bu kuş evlerini sert esen rüzgarlardan korunaklı, güneş alan, insanların elinin ulaşamayacağı, kuşların kendini güvende hissedebileceği yerlere asmışlar. Şimdi biz de bu kuş evini okulumuzun bahçesinde uygun bir yere asıp kuşların korunmasına ve beslenmesine yardımcı olacağız. Sizlere anlattıklarım bir Türk'ün, Türklerin ve Türk tarihinin hikayeleridir. Yani bu hikayeler sadece Hezarfen Ahmet Çelebi'nin kuş evini yapanların hikayesi değil, Türk kültürüyle doğan, yaşayan herkesin hikayesidir. Bizler atalarımızın bizlere bıraktıkları değerleri koruyup onları milletimizin gelecek nesillerine ulaştırmakla sorumluyuzdur. Çünkü bizler Türk tarihinin değerlerini unutulmaktan ve unutturulmaktan korumaz isek kültürümüzden uzaklaşır, dağılmaya mahkum oluruz. Bizim bunları göstermekteki amacımız da unutulanları hatırlatmak, unutulmayanlarla beraber gelecek nesillere ulaştırmaktır. Atalarımıza ve kahramanlarımıza bize bıraktıkları bu değerler için şükranlarımızı sunarız.
Anahtar falan yok, para da yok.
Bir varmış bir yokmuş, eskiden her şey yokmuş.
Evet yani.
Çocuklar sokaklarda oyunlar oynarmış.
Evet çocuklar, oyunumuzun ismi
Saklambaç, misket, körebe, çelik çene, ebeciken bir gün bir mangala yakar top yakar Unutulmasın hayaller, ağlamasın bu gözler.
Mangala'da 6-6 olmak üzere 12 tane çukurumuz var. Bir de 2 tane olmak üzere kocaman evlerimiz var.
Çıksın artık sandıktan, saçılsın hazineler.
Peki seninle bu camiyi çizelim mi Huma?
Gel çocuk sen de oyna, oyna oyna, doya doya. Bu oyunlar miras sana, deden de oynardı baban da. Gel çocuk sen de oyna, oyna oyna, doya doya. Bu oyunlar miras sana, deden de oynardı baban da. Unutulmasın hayaller, ağlamasın bu gözler. Çıksın artık sandıktan, saçılsın hazineler. Gel çocuk sen de oyna, oyna oyna, doya doya.
Bu oyunlar miras sana, deden de oynardı baban da. Gel çocuk sen de oyna, oyna oyna doya doya. Bu oyunlar miras sana, deden de oynardı baban da. Deden de oynardı baban da. Deden de oynardı baban da.